Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Sevgili terazi burçları, yükselen terazi ve ay burcu terazi olanlar, 16-23 Mart haftası kahve falımızda neler var? Bizler için niyetlendim. Güzel bir hafta diliyorum. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz bol olsun arkadaşlar. Dilediğimiz, istediğimiz tüm güzellikler hayırlı bir şekilde önümüze düşsün diyelim. Hemen de falımızı açalım. Bakalım bu hafta terazi burçlarını kahve falına göre neler bekliyor. Şöyle bir sıkıntı. Wow! <laughs> Bir sıkıntımız var arkadaşlar. Karar vermeye çalışacağız ama kafa yok. Burası böyle. <laughs> Burası daha güzel gördüğünüz gibi konular, mevzular daha çözülebilir. Enerjinin güzel aktığı alan. Burası arkadaşlar, çalışıyorsanız iş yeriniz, maddi konular, eğitim hayatınız diyebileceğim alan. Anlattıklarımı haftalık olarak eğitimse eğer pazartesi şu, salı bu, çarşamba gibi dinleyebilirsiniz. Ama ben buraya geleceğim. Burası nedir, ne değildir? Burayı biraz deşelim. Burası hanemiz, ikili ilişkiler. İkili ilişkilerde yaşayacağımız bir zorluk ya da hanemizde, evimizde yani yaşayacağımız bir zorluk var. Bu aslında bir süredir beklediğimiz bir sürecin önümüze düşmesi gibi bir şey. Şimdi tabii burada sağlık konularına da biraz dikkat etmek lazım. Özellikle hafta ortası, salı, çarşamba, perşembe sağlık konularında da dikkatli olmakta fayda var. Uyarıdır. Şimdi pazartesi günü misler gibi bir haftaya başlıyoruz aslında. Burada ilişkilerde denge görselleri var. Hanemizde denge görselleri var. Fakat hanemizin çevresinde dolanan da bir yılan var. Bu yılan şimdi para bölümünde olsaydı gelen bir para diyecektim ama aile ya da ilişkiler bölümündeyse şayet partnerimizle alakalı bir konuyu gündeme getirir. Bu partnerimizin çevresindeki kendi çıkarları doğrultusunda konuşan bir kişiyi gösteriyor. Yani eşinizin çevresindeki arkadaşı, aile bireyleri olabilir ya da işte sevgilinizin gibi düşünün. Burada bu kişi ile alakalı bir konu aslında pazartesi günü gündeme gelebilir ki en kötü ihtimal salı günü. Yani yılanın yaptığı şey ağzını açmış görsellerde çıkıyor. Bu ağzını açmak lafla iğnelemek, zarar vermek anlamına gelir. Şimdi biz bulunduğumuz yerde enerjisi çok güzel bir haftaya başlıyoruz. Ancak eşinizin ya da partnerinizin bir sorunu önünüze gelecek. Burada karşılıklı konuşma var. Şimdi konuşmalarda ne kadar yara aldığını farkında olmayan bir kişi var. Hani bu pazartesi konuştuğunuz konular salıya akıyor ve salı günü aslında Sıkışmış görsellerde bir kişi var karşımızda. Eğer eşiniz ya da partneriniz de yoksa hanenizdeki bir kişi olarak da değerlendirebilirsiniz bu kişiyi. Şimdi bir konuda sıkışmış birisi var karşımızda. Ona destek vermek isteyeceğiz. Karşılıklı konuşuyoruz ama ya duyduklarımız ya söyleyip de yapmadıklarından dolayı biraz kızgın görsellerde çıkıyoruz. Bu kızgınlık aslında karşılıklı konuşmalarda biraz atışmaya varabilir. Sanki önünde durmuş, yapmak istediği bir şeye hayır der gibi duruyoruz. İşte aynı fikirde olmadığımız bir konu. Yapma, etme, bak bunu böyle, bu insan sana şunu yapar, bunu yapar diyoruz. Ama dinlemediği için de bunun cezasını yanımızda, karşımızda bizimle birlikte çekiyor görselleri var. Elinde bir baston var mesela. Bu baston da aslında ayakta durmakta zorlanıyor. Yara alan bir kişi. Tamam, bu yarayı aldı. İyi hoş konuşuyoruz. Çözüm bulmaya çalışıyoruz. Cenin görselleri de var çünkü yeni oluşmuş bir şey bu. Ama burada bakın o konu hanede bir soru işareti ve sorunu gösteriyor. Yani burada bir kafa var, dikkat ederseniz. Kafaya takılmış, sen aklını nasıl çalıştırmadın bu konuda dediğimiz bir konu önümüze düşecek. İşte sınav zamanı çocuğunuzun ders çalış, ders çalış deyip de çalışmadığı ve sonuçlarının kötü olduğu bir süreç gibi düşünün. Hani uyarılarımızın dinlenmediği, bizimle değil de daha çok yakın sevdiğimiz bir kişiyle alakalı bir konu salıdan itibaren çarşamba, perşembe ve cuma bizi zorlayacak arkadaşlar. Nasıl nasıl yaparım, yardım ederim diye de zorlanabiliriz. Sen bunu nasıl yaptın diye kendimizi de üzebiliriz. İşte hadi bakalım bir yol bulalım ama içten içe tabii ki burasının karartılı çıkması, bu sıkıntıyı da aşarız ama biraz zorlayacak bizi dediğimiz bir hafta ortasını gösteriyor. Hafta sonuna kadar da, hatta cuma, cumartesi demek istemiyorum ama cumaya kadar da devam ediyor. Şimdi burada kafası olmayan bir kişi görseli de var aynı şekilde. Dengeyi kurmaya çalışıyoruz dedim. Bakın, karar vermek, bu bir konuda ilişkiyle alakalı karar vermek anlamına da gelebilir. Ve kafa olmaması, düşünemiyorum, nasıl yaparız, nasıl çözeriz gibi çelişkili bir konuyu da önümüze getirebilir. Şimdi cumartesi günü elimizde bir balık bir de sopayla birlikte o güne atlar görsellerinde çıkıyoruz. Burada aslında önümüzde kafasını kuma gömmüş bir kişi var gene. Şimdi biz mücadele ediyoruz. Derdi sıkıntısı olan mücadele etmiyor arkadaşlar. Biz görüyoruz, uyarıyoruz. Yaşayacak olan bunları farkında değilmiş gibi görseller var. Hafta sonu elimizde bir, dediğim gibi balık, para konusu, bir de sopa, döveceğimiz birileri var. Sözlü dövme diye değerlendiriyorum terazi olduğumuz için. Ve bir de para ile alakalı bir konuyu çözmeye çalışacağız. Burada aslında cumartesi günü daha sakin, daha dingin birçok konuyu ve mevzuyu arkamızda bırakmış. Biraz da kurtulmaya çalışıyor, çekeliyor kendimizi. Benim bu işten çıkmam lazım der gibi çıkıyoruz. Elimizi geleceğe doğru uzatmışız. Bir konuyu, bir mevzuyu da noktalamaya özellikle cumartesi günü bayağı bir düşünerek uğraşacağız gibi bir görsel.
Altta şimdi bir kişi kafasını kuma gömmüş dedim ama aynı zamanda evraklara gömmüş, derse gömmüş. Hani bir şey var elinde sanki tutuyor da ona kafasını gömmüş, kafasını kaldırmıyor gibi bir görsel var. Bu aynı zamanda üzüldüğü bir konudan dolayı yorgana kafayı gömmek gibi de düşünebiliriz. Elimizdeki sopa aslında onun kafaya doğru gider görsellerinde çıkmış. İşte bu hafta sonu aslında hafta içi üzüntüleriyle bizi üzen kişiyi pataklar yolumuza <laughs> devam ederiz diyebilirim. Bir de burası biraz daha böyle bir el mi acaba diyorum ama koyu renk olması aslında bir kişinin sıkıntısını bize iletiyor olması anlamına gelir. Neyse, pazar günümüz daha sakin ve dingin görsellerde çıkıyor. Şimdi ben kendim terazi olarak diyorum çocuklarla alakalı bir konu mu, eşimin işiyle alakalı bir konu mu, ne gelecek önüme diye düşünüyorum. Burada hani dillendirdiğimiz ve sonrasında da biraz zamana bırakmamız gereken bir konu olur arkadaşlar. Bu hafta böyle hop bitti hadi kurtulduk değil. Yarımız çıkmış çünkü şurada sıkıntıdan, yarımız daha duruyor sıkıntının içinde görselleri var. Gelelim iyi tarafa. İyi taraf aslında maddi kaynaklar. Burada pazartesi salı günü için şöyle söyleyelim. Kulaklar açılmış, haber beklentisi, para beklentisi, işinizle alakalı iş beklentisi olan bir hafta başı. Şimdi burada elimizde tuttuğumuz bir şey var. Karşımızda bir kişi var. Onun da elinde tuttuğu bir şey var. Sanki böyle yapbozun parçalarını bir kişiyle tamamlıyoruz. Yani bir paraya destek almak, parayı tamamlamak, bir işe destek almak, okey almak gibi düşünebilirsiniz. Karşılıklı konuşmalar, hatta karşınızdaki kişinin biraz gelgitli düşünceleri olsa da bu konuyu en geç salı günü halledersiniz görselleri var. Eğer bir para almaksa salı günü denk gelir ve o parayı da alırsınız diyebiliriz. Zaten aslında bu hafta en terazi burçları için yoğun ya da parasal konuları çözmeye çalışacakları günler pazartesi, salı diyebiliriz. Salıdan sonra önümüze baktığımız, çevremizdeki ufak tefek konuları çözdüğümüz bir alan. Sağlık konuları bakın burada gene var. Sağlık konuları hafta ortası. Hanede Koç, Boğa ya da Başak Burcu bir kişinin sağlık konusu. Yatar görsellerinde çıkıyor arkadaşlar. Yani çok büyük uzayacak bir konu değil. Üstü temiz çıkmış. İşte grip deyin, böbrek ağrısı deyin. İşte bu tarz böyle hani gittim doktora ilacımı verdi kullanıyorum dediğiniz sağlık konuları gelebilir. Hafta ortası sanki böyle önümüze gelen insanlar var. Bu topluluk içerisinde olma, bir yere gitme, birilerinin gelmesi gibi insanların içerisinde olacağımız ama para harcayacağımız, para hanesinde olduğu için para harcayacağımız ya da para vereceğimiz günler diyebiliriz. Zaten hafta sonuna doğru, yani özellikle perşembeden sonra parasal konularda sakinlik, dinginlik ve huzur <laughs> görselleri var. Perşembe günü de sanki böyle bir Kaydırağın üstünde hızlıca geçmek istediğimiz bir para konusu ya da iş konusu görünüyor ama geçeriz. Birçok çünkü önümüzde küçük küçük yol var. Bunlar aslında çözemediğimiz konularda destek alacağımız, yeni fikirlerle konuları çözüp yolumuza devam edeceğimiz. Hani şöyle yapmayalım da böyle yapalım dediğimiz konuların daha çok önümüze geleceği ve çözüm bularak yolumuza devam edeceğimiz bir hafta diyebilirim arkadaşlar. Şimdi bir de şuradan şöyle diyeceğim. Burada da bir göz var. Ay, biz tutulmalarda kareleniyoruz arkadaşlar. Yani koç tutulmasından terazinin ilk derecesinde olanlar, işte Eylül ayında doğanlar kareleniyor. Bu karelenme de mücadele edeceğiniz bazı konuları getirecek ki benim ayımın üstünde ama duygusal mücadele ifade eder. Bu bizi zorlar mı? <coughs> Venüs de retro olduğu için biraz zorlar. Herkesi zorlayacak da biz karelendiğimiz için bizim gibi olanlar, işte yengeçler, aynı şekilde terazi, oğlaklar biraz zorlanacak ama ben şey diyorum ya, burada bir hak ediş de var bence Venüs retroda olmasından dolayı. Bazı hak edişlerimizi, ödüllerimizi özellikle ilişkilerle alakalı alacağımızı düşünüyorum arkadaşlar. Bu arada burası da akmış oldu. Evet, kesinlikle bu hafta bir sağlık konusu arkadaşlar. Bayağı yatan bir kişinin başında ona destek veriyoruz bir kere. Hafta ortası bu konulara dikkat diyeceğim. Buradan ekstra söyleyebileceğim bir şey. Uzaklardan bir kişiden bir haber bekliyorsunuz. Aşk, ilişkiler ne derseniz deyin haberiniz salıdan sonra gelir. Konuşmalarınız var. Biraz çevresi sisli puslu belirsizlikler var. Bunların belirli olması gerekir artık diyorsanız cumadan sonra yapılan konuşmalarda aşk meşk konuları olarak görünüyor. Bazı şeyler biraz daha ortaya dökülmeye başlar. İş ve para konularında asılı kalmış bir paranız var. Yani bugün yarın bugün yarın denen bir paranız. O bir kere önünüze düşüyor. İki kişi önünüze düşmüş. Farklı farklı günlerde de olabilir. Bu iki kişiyle görüşeceksiniz. Bu asılı kalan paranızda ise full iletişim var bu hafta bu konularla alakalı. Yardım, destek evet alacaksınız ama cumadan sonra alınacak bir destekle önümüzdeki haftaya kalabilir. Görselleri var. Şimdi iyi bir şey söyleyeyim diyorum ama oraya bayağı bir sıkıştırmışlar. Ters ters görsellerde çıkıyorsunuz. Tersleşme de var aynı zamanda. İş yerinde tersleşmelere de dikkat tabii ki. Evet, gördüklerim bu şekilde. İyi ve güzel dediğim her şey önümüze düşsün. Sağlığımız, sıhhatimiz, keyfimiz bol olsun arkadaşlar. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz, yorumlar yaptığınız için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki haftaya yeni bir kahve falında görüşmek üzere. Hoşçakalın.